Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? <laughs>
Çok iyiyim. Keyifler yerinde.
İlk konumuz bugün sistemik dizim eğitimi, Ancestral Somatic. Onun hakkında bize bilgi verir misiniz?
Sistemik dizim derken dizimin bir metot olarak kullanıldığı, bir yöntem olarak kullanıldığı ve nesillerden aktarılan travmaları dizim yöntemiyle, bağlanma kuramı ve aynı zamanda sinir sistemi fizyolojisi, bunlarla harmanlayıp nesillerden aktarılan travmalarla ilgili çalışmalar yapmak isteyenlere hem başkalarıyla çalışanlara yeni bakış açıları gösterecek ve dizim yöntemini nasıl kullanabilecekleri kendi pratiklerinde ve gerek nesillerden aktarılan gerek de kendi hayatlarında yaşamış olduğu bazı travmaları nasıl bir seans içinde dönüştürebiliriz'i ele alacağımız bir eğitim olacak. Aynı zamanda kendi iç yolculuğunda da derinleşmek isteyenler için de uygun bir eğitim. Yani bir yolculuk diyeyim daha doğrusu. 7 ay sürecek, bunun bir online kısmı var ve bu 7 ay süren online kısmında demo olan bireysel seansları online nasıl yapabiliyoruz? Hem öncelikle sinir sistemi fizyolojisiyle başlayacağız ki travmalarla çalışmadan önce hem kendi sinir sistemimizdeki kendi defanslarımızı ve bunları tanımayı ve bunlar geldiği zaman bunların farkına varıp bunları dönüştürmeyi öğrenelim. Önce kendimizden yola çıkmamız gerekiyor. Hem bu sinir sisteminin nasıl çalıştığına dair gerek polivagal teori gerekse diğer sinir sistemini regüle edebilecek bir takım çalışmaları ele alacağımız bir bölüm olacak. Sonra bağlanma kuramı da çok önemli. Çünkü bağlanma kuramı bizim ilişkilerde nasıl, sadece aşk ilişkilerinde değil, aynı zamanda meslektaşlarımızla da arkadaş ilişkilerimizde de nasıl tepkisel olabiliyoruz, nasıl bir yerde duruyoruz, ne tarz bir etki tepki mekanizmasına otomatik olarak giriyoruz farkında olmadan. Bunları bize öğrettiği gibi bunları da farkına varıp dönüştürebilecek bir takım metodlar ve yöntemler sunacağız. Dolayısıyla işin içinde hem teori olacak bu online 7 aylık buluşmalarda, hem pratik çalışmalar olacak, hem bireysel çalışmaları nasıl ilerlediğini görebileceğiniz bir şey olacak. Soru cevaplarımız olacak ve benim kendi meslektaşlarımdan sürpriz katılımcılar ve onların kendi uzmanlık alanlarında verdikleri bonus programlar olacak. Çünkü hepimiz farklı bir alanda uzmanlaştık. Hepimiz kendi daha önceki deneyimlerimize ve meslek seçimlerimize göre farklı alanlarda ilerledik. Bunları da paylaşabileceğimiz ki sizin de kendi yönünüzü belirleyebileceğiniz bir yol haritanız olsun diye. 7 aylık eğitim içerisinde aynı zamanda sadece travma fizyolojisi, sinir sistemi fizyolojisi, biraz da fizyolojiye de gireceğiz. Yani bizim bedenimizin aslında nasıl bir alışkanlık ve düzene ihtiyacı var ki, nasıl bir sisteme ihtiyacı var ki bu travmaları en hafif şekilde yaşayalım ya da hatta bizim gündelik hayatımızı minimum etkileyecek şekilde yaşayalım. Yani hem Derin ve travmanın köküne, kaynağına ineceğimiz bir takım çalışma yöntemleri. Hem gündelik hayatımızda kendi iç ateş enerjimizi, yaşam gücü enerjimizi nasıl yüksek tutabiliriz ki bu travmalar bizi daha travma girdabına girmeden, bizi aşağı çeken o enerjilerle daha rahat baş edebiliriz. Dolayısıyla buna fonksiyonel beslenme açısından da bakacağız. Sinir sistemi, beslenme, yaşam alışkanlıkları, travma ilişkilerine de değineceğiz. Böyle bir 7 aylık teori olacak. Burada pratik yapıp bu işte devam etmek isteyenleriniz olursa iki inziva, canlı grup çalışmaları. Birisi İstanbul yakınında, birisi muhtemelen Ege'de, bana yakın <laughs> bir yerde. En az iki inzivaya katılma şartı olacak ki herkes kendi sistemiyle en az bir kere çalışmış olsun. Çünkü benim esas ilgi alanım, merakım kolektif travmalar, kültürel travmalar ve daha enerjiyi takip ederek yaptığım çalışma. Ve bunu da örnekleyerek herkesin aile sisteminde en az bir kol üzerinde derinlemesine çalışma yapmayı hedefliyorum. Fakat burada şunu söylemek çok önemli. Aile diziminde eğitim aldım, ben dizim uygulayıcısı oldum, bitti gibi bir beklenti olmaması lazım. Çünkü bu bir içinde olgunlaşma, bir çıraklık süreci gerektiren bir çalışma. Örneğin ben ilk 2001 yılında eğitim almaya başladım. Gerçi benimkisi biraz fazla uzun <laughs> sürdü. Kendime güvensiz bir yerden başladığım için herkes için böyle değil tabii ama kendim dizim yapmaya cesaret edene kadar en az bir 4-5 yılımı aldı. Hocamın yanında onun gruplarına asistan olarak katıldım, hissettim. Sonra kendi arkadaşlarımla dizimler yapmaya başladım. Yani bu işte organik büyüme denen, yani minikten yavaş yavaş genişleyerek büyüme çok çok önemli. Çünkü aile dizimi ya da işte daha da geniş çerçevede bakarsak sistemik dizim, atalar dizimi, ilişki dizimi, dizim yönteminin kendisi deneyimsel, zaten olay fenomenolojik bir olay. Dolayısıyla içinde yer alarak kişisel ve enerjetik bilgiyi toprağa indirmenin, köklemenin tek yolu bu alanın içinde mümkün olduğunca çok bulunmak. Bundan dolayı da hedefim bir teori ve online kısım olacak. Orada da pratik çalışmalar olacak. Aynı zamanda inzivalar olacak ve ben bir yıl içinde en az 3 belki de 4 inziva sunacağım. Kime hangi tarih uyuyorsa onlara katılabilme olacak. Ve 2 inzivaya da 2-3 sene içinde de katılabilirsiniz. İlla bir sene içinde her şeyi tamamlamak gibi bir şey değil. Aynı zamanda da benim bu eğitim dışında yaptığım grup çalışmaları, herkese açık olan çeşitli seminer ve grup çalışmalarına da her seferinde belli sayıda katılımcıyı asistan olarak gözlemlemeleri, alan içinde bulunmaları için alacağım ki Bu alanın içinde harmanlanmaya, demlenmeye devam edelim hep beraber ve bunu bir yolculuk olarak düşünün. Başka hocalara da katılmanızı çok önereceğim. Ne olur farklı hocalardan da eğitimler alın, okunacak kitaplar olacak, temsilci olarak farklı grup çalışmalarına. Çünkü her hocanın farklı, her uygulayıcının farklı bir yöntemi oluyor. Bunları görüp de kendi yönteminizi tespit etmenize sizi çok yüreklendirmek istiyorum. Dolayısıyla buna bir 2-3 yıllık bir süreç olarak bakmanızı tavsiye ederim. Böyle bir eğitim hazırladık.
Teşekkür ederim hocam. Ama orada başka bir başlık daha var. Ancestral Somatic, Kadim Beden Bilgeliği.
Evet.
Özellikle bedenden giden bir kolaylaştırıcısın.
Evet. Dizim yaparken ve özellikle de bu kolektif dizimlerde daha enerjiyi takip edip yaşanmış kolektif travmalara gittiğim dizimlerde şunu fark etmeye başladım ki aslında biz birey olarak görüyoruz. Mesela Feride dediğim kişi şimdi 53 yaşında bir varlık gibi görünse de beni şu anda harekete geçiren, benim bütün sistemi kontrol eden, sizinle konuşmamı sağlayan, böyle bir belki ses tonuyla, böyle bir aralarla, böyle bir yavaşlıkla ya da ritimde konuşmamı sağlayan şey benim sinir sistemim ve bu sinir sistemim milyonlarca yıl yaşında. 53 yaşında değil. Dolayısıyla evrimin kendisini bir yaşam organizması olarak görmeye başladım ve bireyleri de bu yaşam organizmasının o dönemde, o zaman zarfında suretlenmiş halleri olarak görmeye başladım. Biz kendi sinir sistemimizden bahsettiğimiz zaman daha öncesinde bu kendi kendime bu idraktan öncesinde atalar daha çok geçmişte kalanlardı. Ya geçmişte kalanların benimle ne ilgisi var? Ya var işte, bir şekilde etkileniyoruz ama nasıl etkileniyoruz kısmı çok oturmamıştı. Bu çalışmaları yaptıkça somatik deneyimleme dediğim travma fizyolojisi ve dizim yöntemi ve kolektif travmalarla birlikte çalışmaya başlayınca ataların geride değil, ataların derinde olduğunu fark etmeye başladım. Ve o zaman aslında eski şamanik kabilelerde söylenen kemiklerimiz atalarımızdır, omurlarımız atalarımızdır deyimlerini daha iyi anlamaya başladım. Hatta astrolojide bile var, yani ataları yöneten gezegen Satürn aynı zamanda kemik sistemini de yönetir. Gerçekten bu derinlerde olması ve içimizden yüzeye yansıyan dinamikler, enerji dinamikleri, bu sinir sistemin bu elektrik donanımıyla bağlantılı olması bende bir aydınlanma yarattı ve onun üzerine de şu İngilizce terim geldi: Ancestral Somatics. Aslında tam olarak çevirecek olsak soma beden demek Latince, ataların bedeni. Dolayısıyla benim bedenim dediğim şey aslında benden önce bu sinir sisteminde yürümüş olan ve bu sinir sistemini şekillendirmiş olan bütün atalarımın sinir sistemini devralmışım ve ben böyle onların bu sinir sistemi oluşurken yaşamış olduğu deneyimlerinde yaratmış oldukları defanslar, yaşamda kalma stratejileri, bunları devralmış oluyorum. Mesela bana soruyorlar, diyorlar ki ya hiç mi iyi bir şey devralmadık atalarımızdan, sadece travmalar mı geldi? Ve hani Yani görüyorsun, duyuyorsun, hazmediyorsun, <laughs> hayattasın. Demek ki acayip sağlıklı, beş duyusu çalışan, değil mi? Sinir sistemi gayet fonksiyonel bir sistem devralmışsın. Hediye bu. Ama bu hediyeyi devralırken bazen de araba kornasından korkma, yüksek sesten korkma tepkisini de devralmış olabilirsin. Ve bu bugün senin yaşamına hiç hizmet etmediği gibi senin yaşamının keyifli deneyimlemeni de engelleyen bir şey olmuş olabilir. Bu senin bireysel mutluluğunu engelleyen şeyleri nasıl bundan ayırabiliriz ki sen kendi potansiyeline çok daha iyi hayatını yaşa. Dolayısıyla Ancestral Somatics, ataların bedeni kelimesi İngilizce'de çok iyi oturdu. Türkçesini epey bir araştırıyoruz. Ona işte kadim beden bilgeliği dedik. Vallahi hala araştırmaya devam ediyorum. Şimdilik alt başlık olarak kadim beden bilgeliği. Aslında bu bir dizim eğitimi ama bu dizim eğitimi sadece aile dizimi değil, dizim yöntemi olduğu gibi travma fizyolojisi, sinir sistemi fizyolojisi, bağlanma teorisi, fonksiyonel beslenme ve dizim yöntemlerinin farklı uygulama şekillerini de içeren bir yolculuk olarak düşünüyorum.
Dizim eğitiminde fonksiyonel beslenmeyi anlamadım hocam. Neden bunu tercih ettin?
Şöyle bir durum var. Psikolojiyle fizyoloji birbirine çok bağlantılı. Dolayısıyla o yüzden de belki bugün psikologlarla dizimciler arasında da bir kavram karmaşası ya da dizim gibi enerji ve sinir sistemi üzerine çalışanlarla bir kavram karmaşası oluyor. Çünkü travma bir sinir sistemi sorunu ama aynı zamanda psikolojik sorunlara da neden olan <laughs> bir sinir sistemi sorunu. Bir takım oluşmuş korkular ya da aile içinde anlatılmış olan hikayeler de travmaya neden olabilecek. Yani fizyolojik sonuçlara neden olabilecek şeyler. Dolayısıyla fizyoloji ile psikoloji çok iç içe geçmiş bir şey. Bunun içinde hormonlar var değil mi? Korktuğumuz zaman salgılanan hormonlar, bu hormonların salgılanmasıyla bunların bizde yarattığı düşünceler ve zihnin bütün bunun üzerine yazmış olduğu hikayeler. Çünkü zihnin görevi de hayatı anlamlı kılmak, hikayelendirmek. Dolayısıyla burası çok boyutlu bir yer ve benim baştan beri ilgimi çeken şey bu fizyolojiyle psikolojinin örtüştüğü yerdi. Daha sonra sinir sistemi fizyolojisini anladım. Sadece beslenme fizyolojisinden yola çıktım. Sonra o beslenme fizyolojisini sinir sistemi fizyolojisi, fonksiyonel beslenme öyle bir eğitim. Anatomiyle çok çalışıyoruz. İç organların işleme sistemleri ve hormonların etkileri ve bunların yarattığı psikolojik durumlar. Ve hangi beslenmelerin hangi genleri aktive edip onların aktivasyonu hareket etmelerini durdurup ne tarz beslenmelerin aslında bizi taşıdığımız travmalara daha korunaklı olmamıza neden oluyor. Bunları bilip kendimize öz saygı gösterdiğimizde o kendimizi sevme yolu. Mesela kendimiz sigara içeriz ama bir çocuğa sigara içirmeyiz çocuğumuza.
Çünkü o çok özeldir, çok güzeldir. Ama aynı sevgiyi kendimize göstermeyiz. Bazen bakıyorum köpeklerimize, kedilerimize gösterdiğimiz özeni kendi bedenimize göstermiyoruz. Yani onları yürüyüşe çıkarıyoruz, güzel besliyoruz, temiz hava alsınlar istiyoruz ama <laughs> biz televizyon karşısında cips yemeye devam ediyoruz. İşte burası da çok kritik bir nokta. Dizim uygulayıcısının kendisine bakması, kendi öz saygısı, öz sevgisi, bununla nasıl bir yol izlediği, bunlar hep fonksiyonel beslenme kapsamına giriyor. Ve aynı zamanda kendisine gelen danışanları da bu konuda yönlendirebilir mi? Bununla ilgili neler yapılabilir? Bunları da ele alacağız.
Beden tarafı okey, beslenme tarafı okey, zihin tarafı var mı eğitimde?
Zihin tarafı işte orası da şöyle, ben işin şey kısımlarını çok seviyorum. Bilimin bu sinir sistemi araştırmalarının, bilimsel araştırmalarının son dönemlerde, son 20 senedir, özellikle de son 15 senedir ilerlediği ve geldiği yer aslında dizim çalışmalarından hissettiklerimizle çok örtüşen bir yer olmaya başladı. Ne oldu? Biz dizim çalışmaları, dizim uygulayıcıları olarak ben ilk 20 sene önce bu kariyerime başladığımda bir fenomen var, bir şey oluyor. Nasıl olduğunu tam algılayamıyoruz ama olduğunu biliyoruz. Şimdi işte bu Rachel Yehuda'nın çok dinlemişsinizdir, Mark Warren'in kitabında da var. Kiraz çiçeği kokusuyla acıyı eşleştirmesi ve sonraki jenerasyondaki farelerde de hiç kiraz çiçeği kokusuyla acıyı aynı anda hissetmemelerine rağmen her kokuyu duyduklarında acıyı hissediyormuş gibi tepki göstermeleri nedir? Birkaç jenerasyon önceki büyük atalarımızın her kiraz çiçeği kokladığında acıyı hissetmeleri ayaklarında buna karşı bir sinir sistemi tepkisi geliştirmelerine neden oluyor. Ve artık bu gerçeklik gerçekliğini yitirmiş olsa bile, <laughs> kiraz çiçeği kokusuyla acı aynı anda gelmese bile jenerasyonlar boyunca o kokuyu duyanlar o sinir sistemi tepkisini gösteriyorlar. Burada da yaptığımız bu tip araştırmaları, yani işin bilimsel boyutu nedir? İşin ne kadar yapılan araştırmaların hangileri şu anda benim size anlattıklarımı destekliyor? Bunlar, bu araştırmalarla bizim gözlemlediğimiz bu enerjetik fenomenayı nasıl bir araya getirebiliriz? Kendi teoremimizi yaratabilir miyiz? Nasıl bir varoluş kuramı çıkıyor şu anda izlediklerimiz ve gördüklerimizle? Dolayısıyla işin böyle de bir dayandığı bir bilimsel boyut da olacak. Bu da zihnimizi mutlu edecek. O çok önemli. Çünkü sadece şamanik enerji çalışmaları yaptığımızda belki gene çok iyi sonuçlar elde ediyoruz. Ama eğer zihni ikna etmezsek zihin çomak sokuyor. Günümüzde zihnin çok önemli olduğu bir insanlık devrindeyiz ve onu da ciddiye almamız gerekiyor. Çünkü zihin hikayelendirmek istiyor ve yeni hikayeyi artık belki de günümüz modern insanın hikayesini o kadar kapsayıcı bir halde yapmak istiyor ki hikayenin kendisi yeni travmalar <laughs> yaratmasın. Daha derin bilgiye hem teorik hem enerjetik hem hissel hem görsel Hem bilişsel bilgi de iyi temellenen bir hikayemiz olsun artık.
Kadim beden bilgeliğinde şamanik tarafı da öğretiyorsun ve kullanıyorsun kendi çalışmalarında.
Evet. Şimdi şamanik taraf deyince şamanizmin benim gözümde, şamanik enerji çalışmasının benim gözümde ne olduğunu bir ifade etmek istiyorum. Çünkü o da büyük bir kelime. Aile dizimi de büyük bir kelime oldu. Yani pek çok şeyi kapsar oldu. Onun için mesela şamanizm enerji ne demek? Aslında şamanizm özünde bir enerji ustalığı demek. O da bizim bilinçaltımızla iletişim yolu. Dizim yöntemi nasıl bilinçaltımızla temsilciler aracılığıyla ya da kendi bedenimiz, sinir sistemimiz aracılığıyla bir iletişim yoluysa, şamanikte de semboller, hayatın bize karşımıza çıkardığı eş zamanlılıklar, rüyalarda gördüklerimiz ya da tamamıyla böyle yarı trans halde resim yaparken ellerimizden çıkanlar, yaratıcılık. Bütün bunlar aslında bilinçaltımızın bize yolladığı mesajlar içeriyor olabilir. Ve biz bu kanalı da açabilirsek eğer çalışırken, kendimiz bu şamanik teknikleri de kullanarak kendi bilinçaltımızda daha iyi bir iletişim kurarsak, o zaman danışandan bize gelen mesajları da daha iyi okuyabiliriz. O bilinçaltı. Mesela Mark Wolynn'in kitabında, Seninle Başlamadı adlı kitapta onun bahsettiği bu içinde çok güçlü enerji barındıran cümleler değil mi? Böyle bir cümleyi duyduğunuz zaman danışanın ağzından çıktı. Mesela danışan gelir oturur, işte annemle babam işte kavga ederlerdi, işte ben çocukken çok şiddet gördüm ya da atıyorum başka bir konu, işte okulda çok başarısızdım falan. Pek bir enerji yoktur. Bildik bir hikayedir. Sonra bir anda danışan der ki ve çocukluğum boyunca hiçbir zaman mutlu olma hakkı görmedim kendimde. Ya da mesela bir arkadaşım bahsetmişti. Yalnızlığını ifade ederken sanki karanlık bir koridorda idam sehpasına doğru yürüyorum. Ne kadar güçlü bir cümle. O zaman burada bilinçaltından gelen bir mesaj var, bir imge var, bir şey var. Bu bizi nereye götürebilir? Dolayısıyla şamanik enerji çalışmalarında da bu sembolik dili kullanma, bu sembolik dili hem kendi hayatımızı daha anlamlı kılmak ve bilinçaltımıza yakın bir ilişki içinde olmak, hem de danışanın sembolik dil kullanımını doğru yorumlamak için nasıl kullanabiliriz? Bunu çalışacağız. Ve şamanik enerjide çok önemli bir şey var. O da bedenden enerjinin akmasına izin vermek. Bedeni bir kanal olarak kullanabilmek. Bu da umarım ki inzivalarda ele alabileceğim ekstra meditasyonlarla ve bir takım trans çalışmaları ele alabileceğim bir yol olacak.
Bir diğer konum ritüel nedir hocam? Ritüeller yapıyorsun.
Sistemik ritüel de benim hocalarımdan biri olan Dan Van Kampenhout. Dan Van Kampenhout özünde bir şamanik enerji uygulayıcısı, Şamanizmle çalışan, aslında kendisi bir moda tasarımcısı fakat bunu daha çok kültürel, yerel kıyafetler ve şamanların kıyafetleri üzerinden çalışarak üniversiteyi bitiriyor. O dönemde Bert Hellinger'in aile dizimi çok ilgisini çekiyor ve aldığı şamanik eğitimlerle aile dizimini birleştiriyor. Benim okuduğum ilk dizim kitaplarından biriydi. Şamanizmle aile dizimini örtüştüğü yerleri anlattı. Ben de hem şamanizm kökeninden gelirken aile dizimiyle karşılaşıp bu ikisinin çok aynı zamanda örtüştüğünü de fark etmiştim. Yıllar sonra hep şöyle bir ihtiyacım oldu. Biz şimdi bir grup çalışması yapıyoruz. Temsilciler kalkıyor. Temsilciler için orada ben yararlı bir alan sunabiliyoruz. Çünkü temsilcilik rolünde de çok büyük idraklar ve dönüşümler oluyor. Danışana da sunuyoruz ama eğer büyük bir grupsa büyük grubun tamamını kapsayacak bir yöntem bilmiyorum diye araştırırken Dan Van Kampenhout'un sistemik ritüel eğitimi açtığını duydum ve bu iki sözün bir araya gelmesi, ritüel ve sistemik, yani kolektif ve büyük, daha büyük sistemleri etkisi altına alan ritüellerle bunu çalışıyor olması çok hoşuma gitti ve bu eğitimi aldım. Dolayısıyla bütün grupla beraber yapabileceğim bir çalışma olabiliyor. Bireysel travmaya derinlemesine gitmek yerine kendi sistemimizde neler aktif, nerelere gidebiliriz ve bazen de aslında bakmamız gereken sorunun kaynağı neresi? Bu konu bunlar hakkında bize çok yol gösterebiliyor ve bazen bunların farkına varmak da şifanın ta kendisi oluyor. Sistemik ritüelleri de kullanacağız bu çalışmada. Kendi çalışma sisteminize, kendi ritüellerinizi nasıl oluşturabileceğiniz hakkında da kafa yoracağız. Çünkü burada yapılmaya çalışan bize bir kalıp sunmak değil, işin özünü kavramamız ki duruma göre, o günkü şartlara göre, o günkü elimizdeki insan sayısı ya da elimizdeki duruma göre, objelere göre her neyse nasıl danışana hizmet verebileceğimiz bir mini ritüelde bir ritüel oluşturabiliriz.